Bakalım.
Benim için hemen ölüm kararını vermişsin Tahsin.
Sen ihaneti seçtin.
Hayır. Sen bana güvenmemeyi seçtin.
Peki o zaman büyük patrona o bilgileri niye verdin? Neden gerçeği söyledin?
Dikkati başka yöne kaysın diye.
Ha.
Ben söylemesem de Kerem zaten Almanya'yı birbirine katmış. Patronun kulağına çoktan gitmişti zaten.
Peki sen neden söyledin?
Aradığı parçalar içerisinde bazı bilgilere ulaştım.
Ne gibi?
Neler olduğunu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Büyük patronu ve ayarındakileri tamamen yerlerinden oynatacak bilgiler bunlar. Yoksa her şeylerini bunun için seferber etmezlerdi.
Bu anlamda bir şey olduğunu biliyordum ama...
Aması yok. Senin gibi Kerem de benim öldüğümü biliyor. Etrafındaki bu üç beş adama da güvenme. Zaten işlerinden bazıları konuşuyor.
Farkındayım, biliyorum. Herkes de kendi çıkarını, kendi yerini korumak zorunda bir anlamda, değil mi?
Kerem anneannesini buldu. Şimdi annesinin kim olduğunu da biliyor.
Evet. Aneta ablayı bana getirdi. Restini de çekti bile.
Şimdi tek sorun Kerem'in dedesinin kim olduğunu öğrenmesi. Bülent Bey karşısına çıkıp da ben senin dedenim demeyecek herhalde, değil mi?
Evet.
Benim bildiğim patron bunun bedelini en az kendi çektiği kadar sana da ödetecektir Tahsin.
Bunları biliyorum. Sen bana bilmediğin bir şey söyle Ali.
Tamam. Nazlı hayatta, ölmedi.
Feride.
Aziz, ben artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Beni bir dinler misin lütfen? Endişelerini ve korkularını anlayabiliyorum. Ama herkesi kontrol edemezsin Feride. Sonuçta kardeşlerin artık çocuk değil. Öyle değil mi? Onlar da kendi seçimlerini yapabilirler.
Ne yani? Kardeşlerimi kardeşim Kerem'e mi bırakayım?
Bugüne kadar hayatlarında neyi değiştirebildin? Söyle bana Feride. Hı? Sen onlara sadece doğruları ve yanlışları söyleyebilirsin. O da senin doğru ve yanlışların olur. Bazen senin doğrunla onların doğruları aynı olmaz. Bunu kabul et artık.
Onlar benim kardeşim.
Unuttuğum ve atladığım bir şey var. Kerem de benim kardeşim. Ben onu kontrol edebiliyor muyum? Hayır. Feride, sakin olmazsan hiçbir şeyi çözemeyiz. Eğer sen bu şekilde onların üstüne gidersen fazla direnç gösterecekler ve bu bizim işimize yaramaz. Biz birlikte daha iyi bir çözüm bulmak zorundayız.
Şimdi sakin ol. Kendine gel ve işinle ilgilen. Hazırlanman gereken kocaman bir defile var.
Hoş geldin patronum Aziz.
Ne sandın? Üzgünüm ama bir yandan da bu işlerin devam etmesi gerekiyor.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.